Oyun kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, kutu kasacağız. Kutu açılımı için kutu kasacağız arkadaşlar bugün. Bir tane megamız kalmış arkadaşlar. Bilmiyorum, belki elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış bir yere kadar geleceğiz arkadaşlar. altmışa kadar yüksek ihtimal gelince yeni bölümünü çekerim arkadaşlar. Kutu açılımının e, altıncı bölümü mü ne olur? Onu artık üç like attığınızda onu da göndereyim. Ee, şimdi ilk olarak arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Pam görevimiz var. sekiz maç kazandı zaten, ben üç maç yani beş maç yapmışım. üç maç kalmış. Sonradan arkadaşlar Edgar görevimiz var. Sonradan tik görevimizi yaparız arkadaşlar. bin, bin beş yüz, bin beş yüz puanla elli dokuza falan geliriz. altmışa da gelebiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Pam göreviyle başlayalım. Bir dakika, ben hangi şey geçeyim? Ben de savaş kazanma değil mi? Aynen, üç sekiz savaş kazanma. Haritaya bakalım. Ha, bu bekle bekle bu. Güzel abi, bir şey diyeceğim. Ben kupa vermeyenlerden yapayım. Ama işte şey de olmayacak ya. Bu harita bir yani çok iyi bir harita değil. Ama kuşatma geçersem de kazanamayacağım. O yüzden ben buraya geçiyorum. Çift hesaplaşmaymış. Lan. Bir dakika. Şunu şöyle alalım. Şöyle bir ultimizi kazalım. Evet. Hmm. Evet, birinci maçı kazanıyoruz. Bu sayesinde. Tekrar diyelim. Belki o da tekrar der. Ama galiba tekrar demeyecekler. İki maç sonra zaten görevimiz bitiyor hızlıca. Ee, tam tekrar demedi. Çıkış. <coughs> Evet, bakalım bu sefer yanımıza Edgar geldi. Tamam, Edgar da iyidir. Edgar da iyidir. Çok da iyi olmasa da yine de burada Edgar da iyidir.
Senin kafanı var ya ben. Senin kafanı var ya ben. Aga be. Neyse. Sıkıntı yok abi. Hmm. Kalan jeton toplam on altı. Evet, ben Hmm. Evet. Uy, bayağı yük var. Bu sefer cidden bayağı yük var abi. Nita seri seri vuruyor. dört yük olduk. Bayağı iyi yük sayısı vardı. Hocam çok kişiydiler ya. Bir de yenisi doğmuştu. Tekrar alacaklardı. Evet, o sekiz yüklüyü alamazsın. Kaç. Kaç. O beş yüklü. Kaç abi. A- aman diyeyim oraya gitme. Tamam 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 tamam. Senin kafanı var ya ben. Tamam. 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 Güzel. Aldık. Nice. Bir maç sonra bu görevimiz bitiyor arkadaşlar. Galiba bir kutu alacağız. beş dakikada bir görev mi bitirebildik anca ya. Galiba bilmiyorum. on dört dakika sürecek galiba. Galiba üç tane değil de iki tane görev yapabileceğiz. Hiç bilmiyorum. <sighs> Evet arkadaşlar, kazanıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, kazanıp geldik. Ve nice. Nice. yedi yüz mü? yedi yüz mü? Oha. What the fuck? Abi ben biliyorum. Ya bu megadan elli beşinci ya da altmışıncı megadan bir şey çıkacak ama. Hadi bakalım. Ay, bir şey çıkacak abi. Bir şey diyeceğim, ben beş günde bu kadar yapabilir miyim acaba? Ben çok Brawl Stars oynamıyordum.
Zaten video çekmeye falan. Buralarda falan başladım YouTube'a yirmilerde falan. Yani ben çok az oynuyordum. Baya baya. Cidden baya geldik abi. Ama işte beş gün içinde ben bu megaya kadar gelemezsem ağlarım. Yemin ediyorum ağlarım. Bak bu sezonu bitirmişim mesela. Almışım hepsini. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben bir dakika. Şimdilik. Buradan Edgar görevini yapacağız. Şimdi beş maç diyor ya. Ben on beş maçın yani sekiz maç pardon. sekiz maçın yedisini kazanayım. sekizincisinde videoya geçeyim arkadaşlar. Tabii zaman yeterse. Şimdi ben biraz kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an dördüncü kazanmada son. Evet.
Kardeşimiz diyor ki ben yeni gitar istiyorum.
Evet. Birkaç kazanmadan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar geliyoruz. Gelmiş olduğunuz gibi son bir maç kaldı. Tekrar oynat dedim. Sadece bir maç. Kazanırsak bir maç bu arada. Eksik <gasps>
Ben gidiyorum. Peki arkadaşlar Defne gitti.
Tamam. Arkadaşlar kardeşim Defne gitti. Abi daha biz bir yere gitmeden yedi yük olduk abi. Bitti oyun. Tamam cidden bizi yenme ihtimalleri yok. Geliyorum lan oraya. Hmm. Ah. Tekrar geliyorum. Brrrr. Ah bitti. Drrrr. Ah bitti abi.
Sonra şöyle diyeceğim. Bak sonra şöyle diyeceğim.
Nice. Ne diyeceğim?
Kardeşim geldi.
Kardeşim geldi.
Sonra sonra diyeceğim.
Tamam.
Şöyle
Evet iki görev kaldı. Bak ben biriyle maç yapmam lazım. Ve tikle yapmam lazım. Galiba sekiz bitti. Tikle arkadaşlar. Aa bak. Oyunda biri var. Şu an zaten bir maç yapıp çıkabilirim ondan. O adam galiba tam yirmi bindi galiba. altı yüzlerde oynuyor ama. Hmm. Adam kaç kupa? Aga be. Aga be. Çınar bu. Ee, yirmi bin iki yüz kupa. Çınar bu. Neyse ben onu bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar yanıma Çınar da geldi.
Şöyle de kardeşim Defne geldi arkadaş.
Kardeşim Defne geldi arkadaşlar. Tamam tamam.
Hadi söyle.
Kardeşim arkadaşım. Evet kardeşim geldi arkadaşlar.
Şişem ben nasıl altı yüz elli kupalarda oynayacağım? Ben
Senin transın nasıl değişiyor?
benimki değişir.
Niye değişir? Niye değişir trans transın?
Şöyle ateş edelim. Nasıl oynuyorsun ya sen bu kupalarda?
Niye değişir trans transın?
Bilmiyorum, öyle değişir. Canı ister değişir.
Şöyle o, o şey olduğu için, canavar olduğu için kendisi şöyle istiyor. Hep değiştirmek istiyor kendini. Değil mi? Lan tahtasına geçseydim.
Hmm.
Onlar niye tahtasına geçmedi? Niye tahtasına geçmedi?
Abi yürütemedim adam karakteri ya. Yoksa ben alırdım abi. Ciddi misin? Gol mü yedik ya? O arada bot olmazsın Kobra.
Niye? Niye sesini açmıyorsun?
Açılmaz çünkü.
Niye?
Bu P U B G değil çünkü. Hadi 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 hadi. Patlattınız. Aferin. Ben de top.
Patlattığınız aferin size. Tahtaya geçseydiler onlar. Birisi tahtaya geçti bile. Birisi tahtaya geçti, çıktı tahtadan.
Oy Kobra adamsın. Tamam adamsın adamsın. Nadine öyle dediğime bakma, adamsın.
Oha biz neyiz? Biz neyiz? Bombalıyız biz.
Hmm, bombalıyız.
Şu tahtaya geç. Bu tahtaya geç. O tahtan var orada. Tahtama geç. Yaşasın, tahtalara geçtik. Ne? Tahtaya geç, tahtaya.
Hadi bakayım. Hadi atalım golü.
Ya kitap okuyacaksın tahtada. Tahtada kitap okuyacaksın ya.
Boom.
Tahtada kitap okuyacaksın.
Yani Kobra'da top değilmiş.
Tahtada kitap oku.
Tamam kitap okuyorum ya. Sen de çok ses çıkartıyor.
Öğretmen diyor ki tahtada kitap oku. Niye okumuyorsun tahtada kitap?
Okuyorum.
Okumuyorsun bak yürüyorsun ama.
Berabere bitmez inşallah maç.
Hadi tahtana gir tahtana.
Uzatmalar gelecekti.
Aferin kardeşimize.
Abi alın şunu.
Aferin. Annemiz ya.
Benim tutma ihtimalim yok abi.
Annemiz gelmiş işten.
Çok yüksek kupalarda abi tutma ihtimalim yok.
Annemiz işten gelmiş ha.
Evet tamam. Çok yüksek kupalarda oynuyorsun ya.
Annemiz işten gelmiş. Annemiz işten gelmiş geliyor.
Tamam kendisi ayrıldı zaten.
Annemiz işten.
Evet. Annemiz işten gelmiş.
Evet.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar üç like atın, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Ve kalp atın ve bay.